Ay ay bir şey yapar. Ay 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 ay
Kim lan?
ay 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 mo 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 helal olsun.
Gel kardeşim ne? Ne diyeceğim?
Ay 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 ay.
Kusacağım şimdi amına koyayım. Bir Türk, bir Türk, bir yabancı devam ediyorum işte amına koyayım.
Yeter be amcık patlat gibi.
Haber olmazsa ona
Cem acıkta bizi çek be amına koyayım, bir tane piç vardır ama.
Bir tane piç var orada.
Dur viski şişesi nerede? Abi kırıldı.
Uğur.
helal olsun.
Hadi sen çal parçası.
Helal olsun diyor, sonra İngilizce başlıyor.
Ağzından çalamıyor.
İspanyolca pardon.
Ben şimdi size bir şarkı söyleyeyim.
Aferin be şey.
Oh!
Matiz'in solun ayağına kramp girdi.
Aa! Ayağımı kramp girdi. Acı. Ay, Koray altı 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 çizgi.
Sen gidelim hocam.
Koray kramp girdi. Acı ne? Ölüyorum, dur usta, dur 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 dur.
Ben de.
Dur. Aa! Dur lan.
Ne oluyor lan?
Dur dur dur, bana bırak bana bırak bana bırak.
Usta çimdirme. Acı lan.
Kayıt sayıldı.
Dur dur geçti.
Dur oynatayım ayağını.
Dur lan yine girdi, dur yapma.
Ne bu orospu karımı amına koyayım.
Yapma lan. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, ayağa kalkamıyorum usta.
Kemiğim. Aa!
Ben oynatayım dur.
Usta
Dur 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 dur.
Dur bana bana bırak bana bırak bana bırak bana bırak.
ayağa kalkamıyorum lan, o kadar mı tuttun?
Dur.
Tamam mı lan?
Dur lan. Koray şu şu.
Dur sağ sağ.
Ooo.
Sağ. Çek elini çek.
Dur lan. Dur.
Tamam mı?
Koray alt taraf. Aa, ne yapıyorsun?
Çek. Oğlum
Tamam tamam tamam.
Uykum geldi, Allah belamı versin, uykum geldi.
Çek lan bize, ikimizi çek.
Ay yok yok Koray öyle.
Sen kimsin ha Cem?
Oh.
Çok maksın abi.
Aferin be şey seni.
Bugün tarihlere girsin, ilk defa rakıdan sonra mutlu
Oh. Usta çok oh. Şimdi sağdan abi başka zaten.
Tamam.
Ver bakayım.